Herkese merhaba. Bugün Akuvox'un yeni çıkardığı asansör kontrol yetkilendirme cihazı olan EC33 cihazını tanıtıyor olacağım. Öncelikle hemen yan tarafıma EC33'ün özelliklerinden bazıları gelecek. EC33 cihazı 32 farklı kuru kontak rölesiyle 32 farklı kat yetkilendirmesi yapabileceğiniz bir asansör kontrol yetkilendirme cihazıdır. Cihazın en büyük özelliklerinden bir tanesi PoE çalışabilmesidir. Bunun yanında cihazı PoE çalıştırmak istemeyenler için cihaz aynı zamanda dahili olarak bir güç besleme kartı içinde bulundurmaktadır. Böylelikle cihazı da harici bir güç kaynağı almadan direkt 220 volt enerji ile beraber içinde bulunan trafosu sayesinde besleyebilirsiniz. Bir diğer en büyük özelliği ise bu cihazın Akuvox'un cep uygulaması olan SmartPlus uygulaması ile entegre bir şekilde çalışabilmesidir. Yani böylece sadece daire içi ünitenizden asansörü çağırmakla kalmayıp aynı zamanda cep telefonunuzdan bile asansörü çağırabileceksiniz. Şimdi sizlere Akuvox'un yeni çıkardığı EC33 cihazını göstermek istiyorum. Evet, karşınızda EC33 kat yetkilendirme cihazı. Şimdi sizinle beraber Akuvox SmartPlus uygulamasıyla hemen bir testini yapalım. Şu anda Akuvox SmartPlus uygulaması üzerinden EC33 cihazının rölesini çalıştıracağım. Kendimi 17. katta oturuyor olarak tanımladım. Şu an cep telefonumdan siz de hemen şu üst taraftaki videodan görebileceğiniz üzere asansör çağrı butonuna basıyorum. Şu anda röleyi açtı ve asansör oturduğum kata gelmekte. Şu anda da kendisi otomatik olarak röleyi kapadı. Siz de daire içi üniteden asansör çağırmaya gerek kalmadan cep telefonunuzdan sadece bir tıkla asansörü bulunduğunuz daire katına çağırmak için Akuvox'un EC33 cihazıyla hızlı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.